Hepinize merhaba arkadaşlar, Bilgilendirici Video kanalıma hoş geldiniz ve ilk videomuz arkadaşlar, hepinize merhabalar. Böyle böyle artık Bilgilendirici Videolar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar kanalın isminden belli bilgilendirici videolar çekeceğiz arkadaşlar. Her gün inşallah Allah kısmet ederse çekeceğiz arkadaşlar. Evet. Kanala lütfen abone olmayı unutmayın ve bir like esirgemeyin arkadaşlar. Lütfen. Şimdi arkadaşlar nasıl torrentten virüssüz oyun indirilir arkadaşlar, onu size söyleyeceğim arkadaşlar. Bilgisayar nasıl yavaşla. Neyse. Evet arkadaşlar, ilk baş ya uTorrent, bir dakika, ya uTorrent ya da Media Get indirmeniz lazım arkadaşlar. Ben bunları size açıklama kısmında linklerini vereceğim arkadaşlar. Ve şimdi tabi sitemize geçelim. Torrent oyun arkadaşlar. Torrent oyun. Ben bunun da linkini size vereceğim. Merak etmeyin. Şu ikinci torrent oyun indir. Bulabilirsiniz altta linkini. Koymuş olurum. Koymuşumdur da yani şimdi çoktan. Böyle arkadaşlar, Xbox 360'tan tut PlayStation 3'e, PlayStation 3'ten tut, burada yok. Belki PlayStation 4 büyük ihtimal vardır. PlayStation 4'üne, PlayStation 4'ünden tut bilgisayarına. Öyle öyle gidiyor arkadaşlar. Evet, ama şunu da merak ediyorsunuzdur. Nereden indireceğim? Yani bunu tamam, geldik şöyle. Şöyle geldik ya. Nereden indireceğim? Şuradan arkadaşlar. Yetti. Şuradan arkadaşlar. Virüssüz, merak etmeyin, virüsüz değil. Virüssüz. Şuradan geldik, geldik, alta geldik. Şuradan arkadaşlar. Şuradan indiriyoruz arkadaşlar. Gösterdiğim kalemle gösterdiğim yerden indiriyoruz arkadaşlar. Oraya tıklıyoruz ve indirmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet. Ondan sonra tabii ki de torrent'e geliyor. Ben de şu an o torrent var galiba. Ya ikisi de var mı hiç bilgim yok. İkisinden biri var bende işte, indiğimde o gelecek. Buraya tıklıyorsunuz. Belki sonra bir şeyler çıkar onda. Atla atla gibi şeyler. Ve bu kadar arkadaşlar. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Lütfen videoyu beğendiyseniz de kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.